Merhaba arkadaşlar, ben geldim. Merhaba. Merhaba. Hoş geldiniz. İlk defa gördüm sizi. Ramazan abi hoş geldin. Hocam. Ben yorumlara hiç bakmadım biliyor musunuz? Bülent abi hoş geldin bir dakika. Şeye bakıyordum. İyiyim abi, sen nasılsın? Ramazan abi iyiyim, sen nasılsın? Hamza Kaan aleykümselam hoş geldin. Bülent abi teşekkür ederim yorumunuz için.
Şimdi cevap vermek gerekirse Mersin'i çok sevdik. Değilim abi ya, ben Ramazan bayram tatilinde gittim döndüm. Mersin'den Adana'ya geçtim. Adana'da da döndüm. 16 kişi abone olursanız çok sevinirim. Amin. Ramazan abi. Abone olmayanlar varsa olursa göster. Sevinirim. Maalesef dedim. Ama Mersin'i çok sevdim. Suphi. Evet öyle böyle. Gül Hocam teşekkür ederim ama ilk defa gördüm seni. Aa, sana yakınmışız o zaman abi. Sahilde. Sahili sevdik. Evet. Orası. Adana'da da otelde kaldık abi. Ay. Özür dilerim. Evet. Marina'nı sevmedim ama ya. Çünkü arabayla gidecektik. Hep yol kaldırmıyor diye bizi başka tarafa çevirdiler. En sonunda arabayı uzakta bir yere park ettik. Evet, anladım. Önünde de tantunici var. Orada hiç yemedik. Ama iki kez AVM'sine gittik. Hmm. Biliyorum. Yeni gelenler abone olmadıysanız abi. Evet, Forma AVM. Evet, Forma geldim. Orası da AVM'ydi. Merkeze yakındı. Yürüme mesafesiyle 25 dakikaydı. Beğendim orayı.
Hmm. Mak, Mak, Maxis. Aleykümselam, hoş geldiniz. Abone değilseniz olursanız sevinirim. Teşekkür ederim. Hatta değişik bir çilek vardı. Onu da orada denedik. Yaban mersininde denedik. Hı. Bülent abi. Form AVM'nin değil de Marina'nın orada bir AVM var ya içinde. Marina işte AVM'sinin orada bir Migros gibi bir şey var ama Migros değil. Orada şey vardı. Sarı çilek vardı. Çok güzeldi o ya. Evet, Özsüt'ü gördük. Gratis'i gördüm. Birkaç tane daha gördüm de. Ezber. İçinde kruvasanlar da satılıyordu. Şey meyveler de var. He. Bak, Vakko ne bilmiyorum da vardır. Evet, kahve dünyası da vardır. Çok kalabalıktı, gezemedik. Luna Park da vardı, doğru, haklısın abi. Mesela bizim Samsun'da sinemada vardı da bizim Samsun'daki AVM'de oyun alanı var da Luna Park yok mesela. Arkadaşın zengin o zaman abi. Ora Bodrum, Antalya, Adana gibi zenginler şehri değil ama.
O hizada vardı, orada yemedik. Bir dakika söyleyeceğim. Evet, köşede. Buradayım abi. Evet, formun üst katını da gördüm. Kusura bakma, telefon kendi kapandı. Evet, yemek yerleri de var. Şimdi söyleyeceğim sana. Göksel'inki çok güzeldi. Evet, Göksel'de yedik. Bir de yanında bir yer vardı. Bu da ünlüydü. Yani 400 lira civarıydı bir tanesi. Dur. Mersin'de ciğerci Apo var mıydı? Adana mıydı orası? Orada kazıklandık gibi. Yanında da az ilerisinde de bir tane ciğerci var. Aynı Apo'nun kardeşi değil mi? 5 dakika yürüme mesafesinde. Ya da arabayla 5 dakika gidersin de. Ha, Bahattin çok kötü biliyor musun abi? Kazıklandık orada biz. Az kalsın kazıklıyorlardı.
Olabilir. Hizasında şöyle anlatayım. Mesela yanlış hesap getirmişler o anlamda, yoksa bir şey yoktu ama. Yani ondan sonra da puanı düştü. Düştü. Özür dilerim. Servis bakımından ortaydı. 3 mı? Bir dakika. 400 değil miydi? Ha, buradayım abi. Halam halam dedemin pantolonunu ütülemişti, ona vermişti de. Ezan bitti. Şalgam içmedim ya ben. Şalgam sevmiyorum ki abi.
Ana. Heh. Ha. Biz iftarda gitmedik ama. Ciğer bakımında Bahattin fazlaydı. Adana'da da Adana yerine şey yedim, ciğer yedim ben. 2-3 defa. Çorum'da tantuni denedik de tantuni iyi değildi. Çünkü biz son sahuru Çorum'da yaptık abi. Çorum'da birkaç saat uyuduk. Sonra Adana, Mersin'e geçtik. Mersin'de şey vardı. Camide ilk attığım videolardan söyleyeyim hemen. Hemen şimdi hatırlıyorum. Ashab-ı Keyif güzeldi. Yorumda mı sıkıntı var? Ya o zaman ben kapatıyorum. Yorumda sıkıntı var. Özür dilerim. Ben bir şey yapmadım bu arada. Bugünlük bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.